Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün ee, biliyorsunuz ki ben iki aydır kanalıma video atmıyorum ve kanalımı uzun süredir arkadaşlar bir şey yapmaya çalışıyordum. Gördüğünüz gibi benim abonelik kısmımda çok fazla kanal var. Çok fazla kanal var ve yarısı da bunların İngiliz, Arap falan filan. Çok fazla kanal var böyle gördüğünüz gibi. Ben bunları arkadaşlar bilerek abone olmadım. Benim ben hesabım zaten bu hesabımı o şey olarak kullanmıyorum, aktif olarak kullanmıyorum. Bu aboneler daha önce benim kayıtlı olduğum bir tane site vardı. Büyük ihtimal oradan geldi. Ve arkadaşlar ben bunların hepsini iptal edemiyorum ve bana çok fazla bildirim geliyor. Şu an zaten çoğu canlı yayında gördüğünüz gibi. O yüzden yeni bir kanala, kanala, kanala geçiyorum arkadaşlar. Ee, bu videonun yorumlarında ve açıklama kısmında o kanalın I P adresi linki bulunacaktır. Oraya abone olursanız sevinirim. İzlemeyi unutmayın. Yeni yeni videolar gelecek. Yeniden başlayacağız. İyi günler.